Duyduk duymadık demeyin. Duyduk duymadık demeyin. Sonradan üzülmeyin. Canlı Mutfak başlıyor. Herkes ekran başına.
<laughs> Sonradan üzülmeyin. <laughs> Çok yaratıcı bir açılış. Sevdim. Güzel. Evet sevgili çocuklar. Canlı Mutfağa hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölüm sizlerle beraber nefis bir mücver hazırlamıştık. Gerçi Çılbır'ın kuklayla didişmesinden tadıma tanıklık edememiştik ama sizi temin ederim harika bir lezzetti. Umarım evlerinizde denemişsinizdir ve en az bizim kadar beğenmişsinizdir.
Veya benim gibi tadamadıysanız bile en azından gemi yapıp kuklaları gönderebilirsiniz. <laughs>
Çılbır.
Çılbır'ın bugün şakacılığı üstünde ama biz esas konumuza dönelim. Evet çocuklar, bugünkü sağlıklı besinimiz ne merak ediyorsunuz değil mi? Ama önce tahminler.
Bugün günümde değilim. Sanırım aklıma hiçbir şey gelmiyor.
İnanmayacaksın Bici ama benim de aklıma hiçbir şey gelmiyor. Sanki bugün enerjim biraz düşük gibi.
Seni anlıyorum.
Hmm, madem herkesin enerjisi düşük, o zaman sizi mutlu edecek bir şey yapalım.
Nasıl?
Görürsünüz.
Gerçekten mi?
Kastrobot, yaklaş bana.
Ama bu nasıl olur?
Olur, olur ama...
Patron sensin.
E, tamam o zaman biz hazırız.
Neye? Neye hazırsınız?
Neler oluyor çok merak ediyorum.
Biraz sabredin.
Patat, sen mi açıklarsın ben mi?
Sen lütfen.
Patat bana bu hafta algoritmayı çalıştırmadan...
Algoritmayı çalıştırmadan mı?
Bir dur Çılbır.
Evet, algoritmayı çalıştırmadan kendisinin seçtiği bir meyvenin çekirdeğinden çocukların da çok sevdiği ve aynı zamanda enerjimizi yükseltecek bir şey yapmayı teklif etti.
Bir şey mi? Peki ama o şey ne?
Çılbır sussan da dinlesek diyorum. Bu arada Patat, besini senin seçmen format dışı değil mi?
Evet, format dışı ama arada küçük mutluluklar için mola iyi gelir.
Ve biz buna çikolata molası dedik.
Çikolata molası mı?
Evet, yerinde.
Benimkiler de yerinde.
İkimiz de aynı şeyi duyduğumuza göre ve kulaklarımız da yerinde olduğuna göre yanlış duymuş olamayız değil mi?
Hayır, yanlış duymadınız.
Ha ha! Kesinlikle doğru duydunuz. Ve işte huzurlarınızda gastrobotun anlatımıyla çikolatanın ana maddesi kakao.
Lezzetli çikolataların mimarı kakao ağacı sadece Afrika gibi tropikal bölgelerde yetişiyor. Olgunlaşan kakao meyveleri elle toplanır. Meyvelerden hemen çıkarılan kakao çekirdekleri çikolata, kahve ve krema yapımında kullanılmak üzere kurutulur.
Vay canına! Yediğimiz çikolatalar da aslında bir meyve miymiş? Bu durumda çikolata gerçekten sağlıklı bir besin.
<laughs> Birincisi çikolata meyve değildir. Meyve olan çikolata yapımında kullanılan kakao çekirdekleri. Ama çikolata eğer belli şartlarda üretimi yapılırsa sağlıklıdır.
Şartlar mı? Nasıl şartlar?
Evet, şartlar. Bu meyvenin çekirdekleri kalbe iyi gelir. Ayrıca bol bol enerji verir. Ancak bu faydaları elde edebilmek için kakaonun çekirdeklerinin işlenmemiş olması gerekiyor. Bu nedenle çikolata yapımında bunlara dikkat etmeliyiz.
Evet sevgili çocuklar, gastrobottan gerekli bilgileri aldığımıza göre sıra geldi içerisinde bolca kakao olan sağlıklı çikolata yapımına. Peki hazır mısınız? Sizi duyamıyorum. Hazır mısınız? Başlayalım o zaman. Bizi sen dolaptan kalıpları çıkar lütfen. Çılbır, sen de geniş bir tencereyle kilerden kakaosu yoğun kuvertür getir lütfen.
Geldi bilin. Ha, tencere tamam. Kuvertür kakaosu yoğun. Bakayım bu mu? Hmm, bu mu? Bu mu? Hah, işte bu. Geldim.
Kalıbımız da işte burada.
Evet, kalıbımız, tencere ve kakaosu yoğun kuvertür. Her şey tas tamam. Tamam, başlayalım o halde.
Başlayalım.
Başlayalım. <laughs>
Evet, erittiğimiz çikolatamızı kalıbımıza döktük. yirmi iki yirmi üç derece oda sıcaklığında yeterince beklettiğimize göre artık çikolatamız hazır. Peki siz hazır mısınız? İşte şimdi hmm, mis kokulu lezzet anı. Bici, güzelimiz lütfen.
Güzelimiz.
Lütfen, lütfen şimdi değil. Hay, hayır, çekim istemiyoruz. Hayır, lütfen. Lütfen.
Birazdan sunum var. Lütfen fotolarınızı oraya saklayın.
Lütfen, lütfen şimdi değil. Hay, hayır. Çekim istemiyoruz. Hayır, lütfen.
İşte huzurlarınızda sunum zamanı.
Bu benim zamanım, bu benim alanım. Hayallerime eşlik etmeye hoş geldiniz. Ve şimdi beklenen an, sunum zamanı. Ta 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 tam. Özel tasarım, yoğun kakaolu işlem görmemiş esmer şekerle yapılmış iki bin yirmi bir model lezzet birincimiz, kraliçemiz geliyor. Tüm ihtişamıyla, lezzet dolu kokusuyla hak ettiği tacı almak üzere. İşte sevgili izleyiciler, o tarihi an çikolatamız tacını taktı. Çekim başlasın.
Durun. Durun bir saniye. Kraliçe pelerinini istiyor.
Pelerin mi? Pelerin yok ki.
Yetkililer bir telaş içinde lezzet kraliçesinin pelerinini arıyorlar. O da ne? Bir skandal mı? Pelerin yok mu?
Yo yo, hayır işte orada pelerin geliyor. Ve sunum şimdi başlıyor. Yoksa şov mu demeliydim? <laughs>
Bu harika lezzet kraliçesini kim tadar?
Kraliçemizin izni olursa ben tadarım.
Kraliçenin izniyle tadım senin. Hmm, yoksa siz hala kraliçeyle tanışmadınız mı? <laughs>
Evet Canlı Mutfağın değerli izleyicileri, bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer sağlıklı lezzet seviyorsan,
Temiz lezzet seviyorsan,
Eğlenceli lezzet seviyorsan.
yeni bölümlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Selam sevgili çocuklar. Herkes yerini alsın. Lezzet, neşe ve teknoloji dolu Canlı Mutfak başlıyor.
Hepiniz canlı mutfağımıza hoş geldiniz. Evet sevgili çocuklar, geçtiğimiz bölüm içerisinde bolca A, C ve K vitamini bulunan havuçlu kek yapmıştık. Ve Bici bize keki araba olarak takdim etmişti. Bakalım bu haftaki sunumunda kim nasıl karşımıza çıkacak? Evet, merak ediyorsanız zaman kaybetmeden bugünkü besinimiz neymiş önce onu öğrenelim. Sizce algoritma bugün bize hangi besini gösterecek?
Hmm. Hmm.
<laughs> Sanırım Bici ve Çılbır doğru düşünme teknikleriyle içlerinden düşünüyorlar. Peki siz düşündünüz mü? Düşündünüz de buldunuz mu? Acele edin. Aa, süremiz dolmak üzere.
Doldu mu? Su mu doldu? Nereye taştı?
su değil. Baksana süremiz dolmak üzere. <laughs>
<laughs> Bu arada süreniz de bitti bile.
Bence yeşil fasulye.
Bence patlıcan.
Bakalım neymiş? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Duyamadım. Hazır mısınız? O zaman söz Gastrobot'ta.
Haftanın en çok merak edilen sağlıklı besini yeşil fasulye.
Ama nasıl olur? Geçen bölümde işe yaramıştı. Evet Bici Hanım, bu hafta doğru tahminde siz bulundunuz. Nasıl oldu bu? Genellikle Çılbır biliyordu da. Nasıl diyeyim, İzleyenleri ve beni şaşırttınız biraz.
Daha önce söylemiştim sana Çılbır. Doğru düşünme ve biraz da şans.
Bici ve Çılbır konuşa dursun. Siz yeşil fasulyeyi tanımaya ne dersiniz?
Yeşil fasulye özellikle yaz aylarında bolca bulunan uzun boylu, berrak dokuya sahip bir sera sebzesidir. İçeriğinde neredeyse çocukların günlük ihtiyacını tamamen karşılayacak kadar C vitamini vardır.
Yeşil fasulye günlük C vitamini mi dağıtıyor? Ama bu nasıl olur? <laughs> Her gün Noel Baba gibi kapı kapı dolaşıp bize C vitamini mi dağıtıyor?
Ha, hayır tabii ki Çılbır. Yani demek istiyoruz ki yeşil fasulye yediğin zaman vücudun günlük alması gereken C vitaminini almış oluyor.
Ha, öyle. Şimdi anladım.
Yeşil fasulye sırık ve bodur fasulye olarak ikiye ayrılır.
Bici, bak bizden bahsediyor. Takipçilerim için bir poz lütfen.
Yeşil fasulye vücudun kuvvetlenmesini sağlar ve serbest radikallerin hücrelere olan kötü etkilerine karşı savaşır.
Vay canına! Serbest radikallerle savaşacak ne çok kahraman meyve sebze var. Güçlü sarımsak, kahraman domates, kanka pırasa.
Kankalar aşkına, sizi seviyoruz kahraman sebzeler.
Sebze tanıtımı burada sona erdi. Bizi izlemeye devam edin.
Evet sevgili çocuklar, sıra geldi içerisinde yeşil fasulye olan yemeğimizi seçmeye.
Çok kolay olacak Patat.
Neden Bici?
E çünkü içerisinde yeşil fasulye olan yemeğin adı zaten yeşil fasulye yemeği olur da ondan.
Bu doğru mu Patat?
Ha, teknik olarak evet Çılbır, Bici haklı. Çünkü içerisinde yeşil fasulye olan yemeğin adı... Ha ha ha, yeşil fasulye yemeği olur. Alkışlar hepimize gelsin. Evet sevgili çocuklar, yemeğimizin ne olduğunu aslında hepimiz biliyoruz. Sizce yemeğimi C vitamini yönünden zengin hangi malzemelerle yapacağım? Hadi bakalım tahminler gelsin. Süreniz başladı.
Tamam, iş başa düştü. Hemen tekniği kullanıyorum. Birinci bölüm biber yaptık. Biberde C vitamini var mıydı? Evet, vardı. Yazalım. Kahraman domates C vitamini dolu ve patat ne demişti? Neredeyse domatessiz yemek yok. Tamam, onu da yaz. Güçlü sarımsağın içerisinde C vitamini var mıydı? Neyse, lezzet katar. Yaz yaz. Başka?
Ben hazırım.
Ben de hazırım patat.
Çok güzel. Biz hazırız. Siz de hazır mısınız? Duyamadım. Hazır mısınız? Üç deyince. Bir, iki, üç. Yemeğimizin malzemeleri domates, biber, soğan, sarımsak, maydanoz.
Aferin çocuklar! Stüdyodaki iki doğru yanıtı ve sizin yanıtlarınızı alkışlıyorum.
Alkışlıyoruz.
Evet çocuklar, yemeğimizi biliyoruz. Hatta içerisine koyacağımız malzemeleri de biliyoruz. Peki o zaman ne yapıyoruz?
Yeşil fasulye yemeği.
Peki, yemek yaparken mutfakta işler nasıl yürümeli? Tıkırında yürümesi için hazırlıklar başlasın.
Zaman, plan, hijyen, gözlem, sevgi, lezzet ve kontrol sunum.
Zaman, plan, hijyen, gözlem, sevgi, lezzet.
beş yüz gram fasulye, iki diş sarımsak, bir adet soğan, üç yemek kaşığı zeytinyağı, iki adet domates, iki adet sivri biber, tuz, karabiber.
Bici sen soğan, sarımsak ve baharatlarımızı, Çılbır sen de bana beş yüz gram yani yaklaşık iki avuç kadar sırık yeşil fasulye getir lütfen. Yeşil fasulye yemeğimiz için malzemelerimizi önce bir güzel doğrayacağız. Ancak çabuk ve vitamin değerlerini kaybetmeden pişmesini istediğim malzemeleri doğrarken matiknan doğrama tekniğinden yararlanacağım. Ama önce Gastrobot bize matiknan doğrama tekniği hakkında bilgi verebilir misin?
Elbette veririm. Çabuk pişmesi istenen yemekler ve etler aynı büyüklükte gelişigüzel doğranır.
Teşekkürler Gastrobot. E, malzemeleri doğrama görevi senin Bici.
Ne hoş, yine besinleri doğrarken vitaminlerini kaybetmesini engelleyen hoş bir teknikle beraberim.
Patat, ben soğan ve sarımsağı soyacağım değil mi?
Ha, aferin Çılbır.
Yine lebdebeden leblebiyi anladım değil mi? <laughs>
<laughs> Evet, ekranları başındaki sevgili çocuklar, soğan ve sarımsağımız tavamızda bir güzel karamelize edildi. Sıra geldi malzemelerimizi teker teker kavurarak
Kaynaştırmaya.
Buluşturmaya.
<laughs> birleştirmeye.
Çilekli, elmalı, taze meyve sularımız da geldi.
Hmm, harika.
Çilek en sevdiğim meyve. Keşke her mevsim yetişse de onu sonsuza dek yesem. <laughs> Çünkü ben...
Çünkü sen çilek yemeği de çok seviyorsun.
Vay canına, bildin.
Evet sevgili Bici ve Çılbır, bugünkü kazanımlarımız nelerdi diye sorsam bana ne yanıt verirsiniz?
Bugünkü yemeğimiz derim.
Ben de, ben de bugünkü yemeğimiz derim. Çünkü bugünkü yemeğimiz bugüne kadarki tüm kazanımlarımızı hatırlamamıza neden oldu.
Aferin çocuklar. Bu arada yemeğimiz de pişmiş. Ama yemeğimizi lezzetini iyice alması için birkaç dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlensin.
Yemeklerinde dinlendiğini hiç bilmiyordum.
Zamanla hepsini öğreneceksin Çılbır.
Öğrenmeyi de çok severim. O zaman yemeğimiz dinlenirken biz de...
Sor bakalım.
Lebdebeden leblebi bilmecesi başlasın o zaman. Soruyorum. Kuru fasulye yaş fasulyeye ne demiş?
Bilmece tarzımız değişmiş mi demiş?
<laughs> Ya sahi neymiş?
Elbiselerini çıkar da denize girelim demiş.
<laughs>
Üç, iki, bir. İşte bizimlesin. Oh mis kokulumuz.
Zeytinyağımızı da üzerinde bir güzel gezdirelim.
Vay, pehlivan gibi yağlandılar.
Evet Patat, neden pehlivan gibi sonradan yağladık yemeğimizi?
Çünkü zeytinyağının içeriğindeki sağlıklı yağ asitleri yüksek ısıda ölüyor. Ama onlar bize canlı lazım. <laughs> Bu yüzden piştikten sonra üzerlerine döküyoruz.
Ve bu değerli yağ asitleriyle dolu C vitamini yönünden zengin yemeğin tadına bakmak benim en sevdiğim iş. Çünkü ben yemek yemeyi...
Biliyoruz Çılbır, çok seviyorsun.
İşte huzurlarınızda sunum zamanı.
Hayallerime eşlik etmeye hoş geldiniz. Evet, tabağımız birbirinden yağız pehlivanlarla dolu. Hepsi de birbirinden yiğit. Biraz daha mı yağ istiyorsunuz?
Dinlenen fasulyeden sonra konuşan fasulyeler ha?
Çılbır, fasulyenin yüzdüğüne inanıyorsun da dinlenip konuştuğuna mı inanmıyorsun? <laughs>
Güreşçilerimizle yarışmaya ve bu lezzeti tatmaya hazır mısınız? Peki kim tadar?
Ben yarışırım. Ay, ben tadarım diyecektim. Vay canına! Bu damak ne lezzetler gördü ama bunların hepsi birbirinden yiğit. Haydi bre yiğitler, çatlatın damakları.
Evet Canlı Mutfağın değerli izleyicileri, bir bölümün daha sonuna geldik. Eğer sağlıklı lezzet seviyorsan
Temiz lezzet seviyorsan
Eğlenceli lezzet seviyorsan
Teknoloji ve sanatla harmanlanmış yemeklerde buluşmak üzere.
hoşça
Hoşçakalın.